İçin bu videoyu yapıyorum. Kamerayı yerleştirdim. Şimdi evet arkadaşlar, benim bir YouTube hesabım var ve bu video son videom olacaktı. Ve önceki videom da bir son videom. Evet arkadaşlar, şimdi size yani bunu nasıl söylesem bilmiyorum ama ben YouTube'u bırakacağım. Yani çok yapamıyorum artık yani. Herkes videolarıma kötü diyor. Ne bileyim, kötü video atmışsın diyor. Hatta arkadaşlarım bile diyor yani bunu. Bunları artık yok. Artık sevmiyorum. YouTube hesabı da açmayacağım artık. Yok ya. Çıkacağım artık YouTube hesabından. Burada bir tane arkadaşım var Hanifi YouTuber diye. Ona abone olun yani bu son videom ve Hanifiye YouTuber'a da bunu söylüyorum. O benim kuzenim. Şu an onu ziyaret, onun yanına geldik. Malatya'dayım ben şu an. Arkadaşlar yani ben artık YouTube'u bırakıyorum. Kötü yorumlar yazan oluyor. Abonelikten çıkanlar oluyor. Artık bırakıyorum yani. Herkese bay bay. Artık açıklamam bu kadardı. Videoyu kapatıyorum.